Şimdi e, listenin birinci sırasında Hulusi Akar var. İkinci sırasında ekranın sağ köşesinde de gördüğünüz gibi Ayşe Böhürler var. Ayşe Böhürler Kayseri doğumlu, bin dokuz yüz altmış üç Kayseri doğumlu ama Kayseri'de büyümüş, Kayseri'de yetişmiş bir isim değil. E, M K Y K üyesi. Üçüncü sırada İsmail Emrah Karayel var. Dördüncü sırada Şaban Çopuroğlu ki Şaban Çopuroğlu son haftalar, son güne kadar istifa etmedi. İşte plakaya göre il başkanları istifa ediyor. Gümüşhane istifa etti, Van istifa etti. Ama bir türlü Kayseri'ye sıra gelmedi diye e, ehvamlanılıyordu. Ama sürpriz bir gelişmeyle Şaban Çopuroğlu iki gündür bu listenin dördüncü sırasında yer aldı. Murat Cahit Cıngı'ya Sayın Özhaseki'de baştan beri ya Murat Cahit Cıngı'ya e, şey yapamadık biz. E, iki defadır listede tam yer veremedik. Bu nedenle Murat Cahit Cıngı'nın listede yer almasını ben de istiyorum diyordu. Sayın Özhaseki de gerçekten Murat Cahit Cıngı'nın bu sefer milletvekili seçilmesinden yana taraftı. E, Murat Cahit Cıngı beşinci sırada, altıncı sırada Mahmut Gürcan var. Ahmet, e, Mahmut Gürcan da Hazine Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı olarak görev yapıyor. Yedinci sırada Bayar Özsoy. Bayar Öz, Özsoy da Büyükşehir Belediyesi'nde yatırım e, izleme daire başkanlığı yapıyor. E, daha önce Özel İdare Genel Sekreter Yardımcılığı falan orada e, daire başkanlığı yapmıştı. Sekizinci sırada da Hüseyin Cahit Özden, yani eski AK Parti İl Başkanı Hüseyin Cahit Özden. Dokuzuncu sırada tereddütlü isimler var. Onun için dokuzuncu sırayı boş bıraktık. Birkaç isim geçiyor. Onuncu sırada da İzzet Buzkan var. Avukat İzzet Buzkan. Avukat İzzet Buzkan mı olacak? Hüseyin Okan'dan mı olacak? Yani gençleri temsilen kim olacak diye epey bir tartışma yaşandı. Ee, Sayın Elitaş'ın ısrarı üzerine aslında Elitaş bu listeye çok müdahil olmadı. Az sonra onları açıklayacağım. Ama İzzet Buzkan'ın bir şekilde bu listede yer alması için e, gayret gösterdi. Şimdi gelelim perde gerisinde nelerin olup bittiğine. Bugün Sayın Özhaseki Büyükşehir Belediyesi'nin otobüs tanıtım, yeni alınan otobüslerin tanıtım töreninde Cumhuriyet Meydanı'nda yaptığı konuşmada tamam e, konuşmasının bir bölümünde Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partileri eleştirdi, şunu söyledi, bunu söyledi ama esas vedayı çağrıştıran konuşmalar işte Memduh Başkan benim e, siyasete başladığımda Refah Partisi'nin e, il başkanıydı, bu, e, şeyden bahsetti, Ahmet Çolak Bayraktar'dan bahsetti, Mustafa Palancıoğlu'ndan bahsetti. Yani beraber çalıştığımız arkadaşlar falan dedi. Hatta e, haftalardır büyük bir çekişme içerisinde olduğu Taner Yıldız'dan da işte benim belediye meclis üyesi, üyemdi, ben onu belediye meclis üyesi olarak yazmıştım diye, e, sonra bakanlık yaptı diye şöyle bir e, üstünkörü bir geçiş yaptı.
Fakat Sayın Özhaseki'nin son bir haftadır morali bir hayli bozuktu. Ben de dolaylı yönden ulaşmaya çalıştım ama hiçbir şekilde açıklama yapmamaya e, özen gösterdi. E, görülen o ki İstanbul'da, üstelik Türkiye'nin en büyük ili İstanbul'da temayül yoklamasında geçen hafta cumartesi günü, bir önceki cumartesi günü temayül yoklamasını koordinatör milletvekili olarak görevlendirilmiş olmasına rağmen, yani böylesine ciddi bir görev verilmiş olmasına rağmen Kayseri gibi kendi ilinin milletvekili aday e, sıralamasını e, Sayın Özhaseki'ye teslim edilmemiş olması çok büyük bir handikap. Tamam, AK Parti tabanı, AK Parti yönetici, yöneticileri, il ve ilçe yöneticileri, ya artık e, yirmi yıldır bu liste değişmeli. Birinci sırada Sayın Özhaseki, Sayın Taner Yıldız, Sayın Elitaş, Sayın İsmail Tamer, e, bir yıl böyle devam eden bir liste vardı. E, Hülya Nergiz Atçı. Artık bu liste değişmeli. Eğer bu liste değişmez ise biz on dört Mayıs seçimlerinde gideriz, Cumhurbaşkanlığında reise mührümüzü basarız ama milletvekili e, sıralaması aynen böyle e, olacak olur ise milletvekiline de vermeyiz gibi AK Parti tabanında, çarşı esnafında falan böyle bir yaygın kanaat vardı. Ama bu ifadeyi Sayın Özhaseki için kullanmıyorlardı. Sayın Özhaseki'nin yine liste başında olması ve altında da gençlerden oluşan yeni bir liste oluşması yönündeydi düşüncesi. Ama e, gelinen süreçte ne Özhaseki var, ne İsmail Tamer var. Tamam, e, Hülya Nergiz Atçı zaten çok fazla hesaba katılmıyordu ama son dönemlerde İsmail Tamer'in de özellikle bu e, deprem e, vakası neticesiyle hemen o bölgeye gitmesi, yedi gün sekiz gün geceli gündüzde orada çalışmasından dolayı e, takdir topluyordu. Fakat gelinen noktada İsmail Tamer de yok, Sayın Özhaseki de yok, Hülya Nergiz Atçı demin söylediğim gibi zaten hesaba katılmıyordu. Dolayısıyla tamamen e, Sayın Özhaseki'ye karşı adeta bir darbe. Yani tamamen bu ifadeyi kullanabiliriz. Özhaseki'nin, Mustafa Aksu'nun ve diğer beraber hareket ettiği ekibe rağmen böyle bir karşı liste hazırlandı. Bu liste ne zaman netleşir, kesinleşir? Pazar günü kesinleşir. Ama bu liste e, tamamen e, AK Parti İl Başkanı Sayın Şaban Çopuroğlu'nun da kabul ettiği, bazı parti çevrelerinden de e, yokladığımda üç aşağı beş yukarı listenin bu olduğu, bu olduğu konusunda hemfikirler. Hele hele ilk üç, dört, beş konusunda hiçbir tereddüt yok. Yani Hulusi Akar'ın birinci sırada olacağı, Ayşe Böhürler'in ikinci sırada olacağı, İsmail Emrah Karayel'in üçüncü sırada olacağı, Şaban Çopuroğlu'nun dördüncü ve beşinci, beşinci sırada Murat Cahit Cıngı'nın olacağı konusunda hemen hemen herkes hemfikir. Şu anda zaten saat dört sıralarından beri e, bu liste AK Parti çevrelerince paylaşılıyor, tartışılıyor e, ve ciddi anlamda bir şok etkisi yarattı. Özhaseki yok, İsmail Tamer yok e, ve onun dışında onlar olmadığı gibi İlk üç sıra tamamen ithal aday. Bakın, Hulusi Akar tamam Kayserili, Milli Savunma Bakanı. Fakat Milli Savunma Bakanı oluşu nedeniyle yıllardır Ankara'da yaşar. Yani ordu mensubu oluşu nedeniyle yıllardır Ankara'da yaşar. Görevi dışında, e, kıta görevlerinin dışında tamamen Ankara'da yaşar. Kardeşi Kayseri'de, ailesinin yakınları, akrabaları Kayseri'de ama tamamen Kayseri dışında. Ayşe Böhürler doğum yeri bin dokuz yüz altmış üç doğumlu Kayseri. Doğum yeri Kayseri oluşunun dışında Kayseri ile hiçbir teması yok. İsmail Emrah Karayel üçüncü sırada, tamam Tomarzalı, babası daha önce Yaşar Karayel milletvekiliydi. Fakat İsmail Emrah Karayel de, Karayel de İstanbul'da yaşıyor. Hukuk ofisi var, iş yeri orada. Ee, İstanbul'un ailesi orada, İstanbul'un dışında meclise, meclisteki oturumlara katılmak için Ankara'ya geliyor. Ara sıra da Kayseri'ye geliyordu. Burada zaten il teşkilatı ve ilçe teşkilatları İsmail Emrah Karayel için yazı yazdılar, dilekçe verdiler, rapor verdiler genel merkeze. İsmail Emrah Karayel sık sık Kayseri'ye gelip gidemiyor. Evi İstanbul'da, Ankara'da mecliste bulunuyor ama arada bir Kayseri'ye geliyor. Kayseri'ye gelip gittiğini biz sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarından haberdar oluyoruz. Bunu il ve ilçe teşkilatları bu şekilde rapor etti. Bu e, noktadan hareketle o zaman ilk üç sıra ithal aday dediğimiz zaman hiç tereddüt götürmeyecek derecede bir gerçek bu. Hulusi Akar ithal, e, Ayşe Böhürler ithal, İsmail Emrah Karayel her ne kadar iki dönemdir milletvekili yapıyor ise de ithal. Peki şimdi gelelim işin kritiğine. Diyelim ki Hulusi Akar, Ayşe Böhürler ve İsmail Emrah Karayel ve sonra da Şaban Çopuroğlu. Şaban Çopuroğlu da muhtemelen il ve ilçe teşkilatlarının ağzına bir parmak bal çalmak ve onları susturmak için bak hemen peşinde de il başkanını taktık diyebilmek için teşkilatların desteğini alabileceklerini sanarak, düşünerek dördüncü sırayı hemen Şaban Çopuroğlu'nu yazdılar. Ama Şaban Çopuroğlu'nun bu ilk üç sıradaki sıralamaya rağmen teşkilatları arkasına alabileceğini hiç ihtimal vermiyorum. Diyelim ki bu liste kesinleşti. Hulusi Akar Kayseri'de hangi seçim kampanyasını yürütecek? Hangi esnafı ziyaret edecek? Kazancılar'da, yirmi yedi Vadisi'nde, Bankalar Caddesi'nde ve şehrin değişik semtlerindeki esnafı, tüccarı, sanayiciyi, O S B'de, serbest bölgede, Mimar Sinan O S B'de, yani iş, İncesu O S B'de iş, iş yerlerinde katmak için O S B'lerde ilave ediyorum. Nereye gidecek? Kimden randevu alacak? Kimlerle görüşecek? Aynı şekilde Ayşe Böhürler belki o da bir defa iki defa gelebilir. Gelse bile kim tanıyacak?
Nasıl bir seçim kampanyası yürütecek? İsmail Emrah Karayel'in de Kayseri'yi kucaklayacak bir temposu olamaz. Memleketi Tomarza'ya gidebilir. Tomarza ve yöresini dolaşabilir. Ama onun dışında en yakın olan Develi, Develi'ye gidebilir. Fakat İsmail Emrah Karayel'in onun üstündeki ilk üç, üç ismi de Kayseri'deki seçmene tanıtacak, götürecek, sürükleyecek bir konumu yok. Şaban Çopuroğlu ne kadar onları sırtında taşıyabilir? İlçelere ne kadarını götürebilir, esnafa ne kadarını götürebilir? O da sıkıntı. Murat, Murat Cahit Cıngı, tamam, Erciyes A Ş'nin yönetim kurulu başkanı. Murat Cahit Cıngı da adeta bir bürokrat kimliği var. Yani Murat Cahit Cıngı'nın da pazar esnafına, çarşıya, pazara, şuna buna girip de yana yana şöyle gümbür gümbür bir seçim kampanyası götürecek bir konumu yok. Bayar Özsoy belki ilçeleri e, takip ettiği için bir nebze olabilir. Hüseyin Cahit Özden, Hüseyin Cahit Özden zaten aylardır, yıllardır hatta parti il başkanlığı bıraktığından bu yana partisine de gelip giden bir isim değil. İyi bir insan, makul bir insan ama bunu yapabilecek, partinin bu ivmesine güç katabilecek bir olay değil. Peki Sayın Özhaseki ne yapacak bu süreçte? Tamam, bu liste bana rağmen, bakın üzerine basıyorum, basa basa söylüyorum. Bana rağmen hazırlanan bu listenin arkasındayım, kapı kapı onlarla dolaşıp oy isteyeceğim diyebilir mi? Hiç sanmıyorum. Yani dese bile e, gümbür gümbür, e, biraz önce söylediğim gibi esnaf gezileri, sanayici gezileri falan filan yapacağına hiç ihtimal vermiyorum. Gelelim bir başka boyuta. Niye temayül yoklaması yaptınız iki hafta önce? O kadar sistem kurdunuz, bilgisayarları getirdiniz, köylerden, şuradan, buradan, ilçelerden partilerinizi taşıdınız. bin dört yüz kişiye yakın partiliniz oy verdi. Kadir Has Kongre Merkezi'nde büyük bir titizlikle oyları aldınız. E, bilgisayar ortamından Cumhurbaşkanı bilgisayarına ve e, Sayın Yavuz'un bilgisayarına attınız. Ne oldu? Ne oldu temayül? Hani bir de temayülle ilgili olarak bir liste, bir şey ortaya atılmıştı. O da yok ortada. Temayülle ilgili olarak işte hazırlanan liste bu, muhtemel liste bu falan filan diye e, Sayın Ramazan Bedir'in liste başı olduğu bir e, liste dolaşıyordu ortada. Ne oldu? Hiç benzerliği yok. Niye? O listeye göre kimler vardı? Şimdi bakıyorum da. Avşar Aslan yok bu listede yine. Abdülkadir Güneş o listenin on birinci sırasında geçiyordu. Yok. Emine Timuçin hiç yok. Hülya Nergiz yok. Hüseyin Okan'dan. Ne oldu Hüseyin Okan'dan? Hani gençleri temsilen Hüseyin Okan'dan yazacaktınız. İsmail Tamer yok. İzzet Buzgan onuncu sırada. Kemal Tekden yok. Kadircan Gökalp yok.
Şimdi liste Mustafa Aksu, ha bu Mustafa Aksu boyutuna da bir açıklık getirmekte yarar var. Sayın Özhaseki ile Kayseri'de başarılı bir seçim kampanyası yürütülebileceğine canı gönülden inandığı için Sayın Özhaseki ilk günden beri açıktan destek veriyordu Mustafa Aksu. Mustafa Aksu'yu da önce dörde yazacağız falan filan dediler. Sonra beşe altıya kaydırma gibi bir durum söz konusu olunca Haseki'nin de, Sayın Özhaseki'nin de bu listede olmadığını görünce ben dedi geri çekiliyorum dedi. Sayın Mustafa Aksu da geri çekildi şu anda. Eğer Sayın Özhaseki, Sayın Aksu onlar listenin başında olmuş olsalar da ilçeler düzeyinde de muazzam bir kampanya yürütebilirlerdi. O ekonomik, ekonomik güçler de vardı. O yöre insanlarıyla da kucaklaşmak gibi bir imkanları vardı. Maddi manevi her yönüyle. Ama Mustafa Aksu'nun da geri çekilmiş olması buradaki ilk üç ithal adaya Kayseri'nin AK Parti listesinin teslimi anlamı geliyor. Bunun dışında Ramazan Bedir, biraz önce söyledim, o el altından servis edilen o listenin birinci sırasında yer alıyordu. Hiçbir yerde esamesi okunmuyor. Yine Sami Dedeoğlu, daha önce milletvekili Develi'den, o da tekrar aday adaylığı için başvurmuştu. Hiçbir yerde esamesi yok. Sinan Burhan, Sinan Burhan o el altından dağıtılan listede vardı. Buradaki listede yok. Yasemin Görücü, Yasemin Görücü'ye de Cemil Görücü Kafkas Derneği Başkanı, onun eşi, eşi olmanın dışında Yasemin Görücü de parti saflarında yıllardır e, emek veren bir isimdi. Yaşar Öztürk Hoca, kocasına eski ilçe Milli Eğitim Müdürü yok. Yani şu listenin tamamına yakını bertaraf edildi, liste dışı bırakıldı. Şimdi e, biraz önce söylediğim gibi parti tabanı mevcut yıllardır, yirmi yıldır devam eden bu listenin yenilenmesinden yanaydı. Amenna, ondan hemfikiriz. Ama böyle bir liste beklemiyordu parti tabanı. Gençler böyle bir liste beklemiyordu. Kayseri esnafı, eşrafı, sanayicisi, iş adamı böyle bir liste beklemiyordu. Hulusi Akar Paşa'nın seçildiğini varsayalım. Kayseri kaç defa gelip gidecek? Gelip gidebilecek mi daha doğrusu? Onun gelip gitmesi mümkün değil. Kayseri'nin sorunlarıyla ilgilenmesi mümkün değil. Yine keza e, Ayşe Börler Kayseri'ye gelir mi, gelmez mi? Gelmeyeceği kanaatı eminim ki siz de izliyorsunuzdur. Sizde de aynı kanaat vardır. Nereye gelecek, kime gelecek? Yine e, İsmail Emrah Karayel, de, de, biraz önce söylediğim gibi İstanbul'da yaşıyor. Ailesi İstanbul'da, iş yeri, ofisi, hukuk bürosu İstanbul'da. Kayseri'ye nasıl gelip gidecek?
Bir tek Şaban Çopuroğlu tamam Kayseri'de olabilir. Ama Şaban Çopuroğlu ne yapabilir ki? Hangi işi kovalayabilir? Kayseri'nin birikmiş onca köklü sorunları var. Yüksek hızlı trenden tutun da otobana kavuşacak mı, kavuşmayacak mı? Bu ve benzer yığınla sorunları var. Sanayicisinin, iş adamlarının yığınla sorunları var. O sorunların Şaban Çopuroğlu'nun üstesinden gelebilme olasılığı çok zayıf. Şimdi AK Parti C H P cephesinde ciddi bir çalkantı yaşanıyor. Eğer bu liste olduğu gibi kabul edilirse AK Parti'nin dört milletvekili çıkarma ihtimali bile çok zor olur. AK Parti çevreleri biz beş ile altı milletvekili çıkarız diye ısrarcılar. Bu listeyle beşi altıyı çıkarmanız mümkün değil. dördü, dördü çıkarabilirsiniz belki. Onda bile zorlanacağınız kanaatindeyim. Ama beşi altıyı çıkarmanız çok zor. Çok zor. Öncelikle kendi parti tabanınız kazan kaldırıyor bu. Bu listeler dolu, dolaştığı saatlerden itibaren ciddi bir tepki var. Eğer bu vakitten sonra Sayın Özhaseki'nin, Sayın Mustafa Aksu'nun onların girişimleriyle Sayın Elitaş da hariçten e, müdahale edebilir, girişimde bulunabilir. Eğer onların girişimleriyle bir değişiklik olmaz, olmaz ise ve bu liste olduğu gibi İl Se- e, Yüksek Seçim Kurulu'na teslim eder de geçerse AK Parti'nin Kayseri'de durumu çok vahim olur. Paramparça olur. Paramparça olur. Anlattığımız AK Parti cephesi. Gelelim bir de muhalefet partilerinin durumuna. Eğer İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'nin karşı karşıya kaldığı bu sıralamayı, muhtemel sıralamayı, üzerine basa basa belirtmekte yarar var. Muhtemel sıralamayı iyi okumaz ise, iyi analiz etmez ise onlar da bu listeden, bu listede yaşanan depremden umdukları sonucu elde edemezler. Ama iyi okurlarsa, bakın, İyi Parti milletvekili Dursun Ataş iyi okursa, peşinden birinci sırada tamam kendi olabilir. İkinci ve üçüncü sırayı Kayseri'yi kucaklayacak, sanayicisini, esnafını, eşrafını, <clears throat> ilçe ve köylerini kucaklayacak iyi bir liste hazırlamazsa, ilk üç listeyi iyi bir liste hazırlarsa diyeyim daha doğrusu, inanın rahatlıkla üç milletvekili çıkarırlar. Rahatlıkla İyi Parti üç milletvekili çıkarır. Geçen cumartesi günü yaşanan o kötü fotoğrafa rağmen Kayseri'yi, ilçelerini, köylerini kucaklayacak, sanayicisini, eş, eş, eşrafını kucaklayacak iyi bir liste hazırlarsa rahatlıkla üç milletvekili. Yine keza C H P'de öyle. Çetin Arık, aman ben liste başına oturayım da gerisi bana ne? Ben bir milletvekili seçilsin, o da ben olayım bencilliğine kapılmaz da, eğer tabii liste başında olacaksa.
yüzde elli yüzde elli Çetin Arık'ın da liste başında olup olmama boyutu yüzde elli yüzde elli. Eğer bütün bunlara rağmen Çetin Arık tekrar liste başına oturacak ise aynı şekilde İYİ Parti'de olduğu gibi iyi bir üç kişilik bir ve iki, üç, ilk üçü iyi bir liste çıkarırlarsa rahatlıkla ikiyi, iki buçuktan üçü belki. Ama rahatlıkla iki. Şu haliyle bir buçuktalar. Şu haliyle bir buçuktalar. İyi bir liste hazırlarlarsa biraz önce söylediğim gibi iki buçuktan üçü belki e, zorlarlar. Ama hem İYİ Parti milletvekili Dursun Ataş hem C H P milletvekili Çetin Arık bencil davranırlardı. Aman benim eşim, dostum, beraber hareket edeceğim, e, bana yakın olan, e, kankam olsun, yakınım olsun, e, eşim de olsun, arkadaşım olsun diye bencil bir yaklaşım içerisine düşerlerse AK Parti'nin bu liste rezaletinden hiçbir şekilde kendi paylarında bir şey düşmez. Burada Milliyetçi Hareket Partisi dün açıkladı e, listeyi. Yüksek Seçim Kurulu'na da Devlet Bahçeli'nin talimatıyla teslim edildi. Tabii e, Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer alan e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin son anda kendi logosuyla, listesiyle seçmenin karşısına çıkma kararı hem de büyük bir kararlılık göstererek hemen listeleri de Yüksek Seçim Kurulu'na gönder, göndermesi Devlet Bahçeli'nin son derece düşündürücü. Devlet Bahçeli'nin basın ve kamuoyu nezdinde dillendirmemesine rağmen Hüdapar'la yapılan ittifaktan ciddi anlamda rahatsız olduğu yönünde yansımaları var. Bu nedenle üzerinde tartışma gereği bile göstermeden hemen parti yetkililerine Yüksek Seçim Kurulu'na listeyi götürüp teslim ettirdi. Tabii bunun e, olumlu yanları da var, olumsuz yanları da var. Bu boyutu e, Türk kamuoyuna, Türk seçmenine nasıl anlatacaklar? Yani biz AK Parti ile Cumhur İttifakı'ndan şu nedenle koptuk. Tamam, Cumhurbaşkanı adaylığını yine Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz ama milletvekilliği seçiminde biz şu nedenle ayrı baş çektik. Şu nedenle biz kendi parti logomuzla, kendi listemizde seçime gidiyoruz derken gerekçesini nasıl izah edecek? Hüdapar'la ilgili duyduğu rahatsızlığı basında, kamuoyunda, mitinglerde nasıl dile getirecek? Varsayalım ki dile getirdiğini düşünün. E bir taraftan da o zaman AK Parti'ye de darbe vuracak. Tamam, Cumhurbaşkanlığında Recep Tayyip Erdoğan'a kendi seçmenini angaje edebilir ama bir taraftan da bu gerekçesini anlatırken Recep Tayyip Erdoğan da milletvekili aday listeleri de parti olarak da darbe yiyecek. E bir şey söylemese e demezler mi o zaman ya Devlet Bey siz niye ayrıldınız o zaman Cumhur İttifakı'ndan? Niye ayrı listeyle, niye ayrı kendi parti logonuzla liste hazırladınız demezler mi? Derler. Onun için bunun Türk seçmeni huzurunda da izahı bir hayli zor olacak. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali.
Cumhur İttifakı'ndan milletvekili aday seçimi konusunda ayrıldıklarını yüksek sesle ifade edemeyecekler. Etseler, demin söylediğim gibi AK Parti'ye zarar verecekler. Kayseri özelinde yine böyle bir sıkıntı yaşanacak. Kayseri'de yine İsmail Özdemir'in birinci sırada olması e, M H P'ye bir yük, bir eziyet, bir külfet. İsmail Özdemir de gelip gidemeyecek. Yine burada bütün yük Baki Ersoy'un omuzlarında. Maddi manevi. Gece gündüz yine koşturmakla yükümlü olan Baki Özdemir. Ama burada da bir sıkıntı var. Burada da bir sıkıntı var. Eğer ülke barajına Milliyetçi Hareket Partisi takılır ise ne İsmail Özdemir gider ne Baki Ersoy gider o zaman. Çünkü yapılan bütün anketlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin kimi anketlere göre üç buçuk, kimilerine göre dört, dört buçuk, kimilerine göre beş, beş buçuk. En yüksek gösterilen anketler altı ile sınırlı. altı, altı buçuk. Bir iki anket şirketi haricinde hiçbiri Milliyetçi Hareket Partisi yedi ve yedinin üzerinde göstermiyor. Dolayısıyla burada Baki Ersoy büyük bir gayretle maddi manevi seferber olsa bile eğer ülke barajına takılacak olursa, ülke barajı geçerli mi geçersiz mi bu tartışması da var ama buna net bir yorum yok hala. Buna net bir açıklık getirilmedi. Eğer ülke barajına takılacak olursa ne İsmail Özdemir seçilebilir ne Baki Ersoy seçilebilir. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin baraja, ülke barajına takılması halinde yine e, AK Parti, İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, artı olarak döner. Ama birinci derecede AK Parti'ye bir artı olarak dönüş olur. Bütün bunlar tartışılacak, konuşulacak ama özetle söylemek istediğim şu. Bu liste Kayseri'de AK Parti'ye istediği gümbür gümbür bir seçim kampanyasını getirmez. Sıkıntı yaratır. Biraz önce de söyledim. İlk üç sıra ithal aday. Hulusi Paşa'da ithal, Ayşe Behlül dünden ithal. İsmail Emre, Emrah Karayel'e ister ithal değil ister demeyin. Adamın evi burada değil, iş yeri burada değil. O nedenle gönül rahatlığıyla, açık yüreklilikle ben şunu söylemekten imtina etmiyorum. AK Parti'nin bu listesi olduğu gibi kabul edilecek olur ise bir süredir unuttuğumuz ithal aday tartışmaları bir seçim boyu AK Parti'nin yakasını bırakmaz. Artı ben de çok eleştirdim Sayın Özhaseki'yi. Sayın Özhaseki'nin olmadığı bir listeyle Kayseri'de AK Parti gümbür gümbür bir hava estiremez. İstedikleri kadar belediye başkanları destek versin, istedikleri kadar belediye başkanları ilçelerde organizasyonlar yapsın, şu bu falan filan. Burada konuşmasıyla, hitabetiyle, sosyal ilişkileriyle Özhaseki gibi bir isim olmaz ise AK Parti Kayseri'de umulmadık bir tabloyla karşı karşıya gelebilir. Onun için bu listenin Kesinleşmeden telafisi mümkün mü, değiştirilebilir mi, tekrar Cumhurbaşkanı'yla görüşülür mü, görüşülebilir mi, görüşüldüğü takdirde ikna edilebilir mi, onu bilemiyorum. O AK Parti'nin sorunu. Ben burada bir analiz yapıyorum. Ben burada bir fotoğrafı okuyorum. Kimileri kabul eder, kimileri tepki gösterebilir, onu bilemem. Ama AK Parti'nin şu tabloyla başarılı olması mümkün değil. Ha yine dört milletvekili çıkarabilir mi, üç buçuk dört milletvekili çıkarabilir mi, onu bilemiyorum. Bir de önümüzdeki seçim kampanyası sürecinde daha neler yaşanacağını bilmiyoruz. AK Parti hükümetinin lehine, aleyhine, muhalefetin lehine, aleyhine. Çünkü Türkiye'de skandallar bitmiyor. İşte daha önce İYİ Parti kurşunlandı, sonra Cumhuriyet Halk Partisi kurşunlandı. Bir de böyle olumsuz gelişmeler var. Tüm bunların ışığında biz şimdi pazar gününü bekleyeceğiz. Bu bir muhtemel listedir ama kaynaklarına teyit ettirilerek bu onlar da bu muhtemel böyle bir listenin olduğunu kabul ediyorlar. Tabii e, kesin değil. Onlar da kesin olmamakla birlikte üzerinde çalışılan, üzerinde hemfikir olunan listenin bu olduğunu AK Parti'nin üst düzey yetkilileri de kabul ediyorlar. Eğer bu liste hiçbir şekilde değişikliğe uğramaz ise olduğu gibi kabul edilecek muhtemelen. Ondan sonra pazartesi günü e, bu listenin nedenli geçerli olup olmadığını daha net olarak göreceğiz ve yorumunu yapacağız. Zaman zaman bu şekilde karşınızda olacağız. Anlık gelişmeleri hemen sizlerle paylaşacağız. Pat diye hemen yayına gireceğiz. Analizini yapacağız, yorumunu yapacağız. Sizlerle bilgi paylaşımına devam edeceğiz. Gözünüz bizde olsun. Bir seçim boyunca böyle yapacağız. İyi akşamlar, iyi iftarlar diliyorum.